Ben dünyada fintech yatırımları ve Türkiye'nin geleceğinden biraz bahsedeceğim. Şöyle geçeyim. Artık hani buradaki bu entelektüel kalabalığı diyeyim, kitleyi hepimiz farklı platformlarda da bir araya geliyoruz. O yüzden birbirimize aşinayız. Büyük bir olasılıkla Pulse of Fintech araştırma raporumuzda biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. KPMG'nin küresel anlamda yaptığı bir araştırma raporu. Bütün dünyada fintech ekseninde yapılan yatırımları analiz ediyoruz. Coğrafi olarak değerlendiriyoruz, ülkesel olarak bakıyoruz, segmentler özelinde bakıyoruz. O sene özelinde fintechler için trend konular neler oldu? Zorluk yaşadıkları alanlar neler oldu? Neleri öne çıkartmalıyız? Nelerde gelişim alanımız var? Bunları analiz ediyoruz. Ve tabii ki en önemlisi de bana sorarsanız geleceğe dair öngörülerimizi paylaşıyoruz. Her sene ben de Webrazzi'de o senenin en son raporunun lansmanını yapıyor gibi oluyorum. Onunla ilgili bilgiler veriyor oluyorum. Bu sene de 2024'ün ilk 6 ay sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Tabii biz bu araştırmayı 2016'dan beri yapıyoruz. Dolayısıyla çok büyük bir veriye sahibiz. Geçmişe dönük de analizler paylaşabiliyoruz, yorumlayabiliyoruz. Son 2-3 senenin nasıl geçtiğini, biz 2016'da bu işe başladığımızda ne tarz yatırımlar aldığımızın hepsini görebiliyoruz. Ben de bugün 2024'ün ilk 6 ay sonuçlarını paylaşırken biraz 2023'ün son 6 ayıyla kıyaslayarak vermeye çalışacağım. Hatta zaman zaman 2020'lere kadar da analizler yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi ilk başta bir 2024'ün fotoğrafını anlamak için dilerseniz 2023'ün son 6 ayını nasıl kapattık onu bir hatırlayalım. 2023'ün son 6 ayını biz 2287 adet işlem ve de 62,3 milyar dolarlık bir yatırımla kapatmıştık. Aslında pandemiden sonra, yani 2020'de zaten genel olarak yatırımlar durmuştu. 2021 ile tekrardan böyle onboard olmaya başlayınca dünya yatırımlar bir yukarı çıkmıştı. Ama ondan sonra ufak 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 düşüş yaşıyorduk zaten. Dolayısıyla 2023'ün son 6 ayındaki değerlere baktığımızda o da bir önceki 6 aydan daha düşük bir değerdi. 2024'ün ilk 6 ayının fotoğrafına baktığımızda hem yatırım adeti, işlem adeti açısından hem de yatırım tutarı açısından gene geriye geldiğimizi gördük ve 2255 adet işlemle 51,9 milyar dolar, yani 52 milyar dolara gerilemiş olduk. Gene aşağı yukarı %16, %17'lik bir gerileme yaşadık. Ve bu gerilemeyle birlikte fintech yatırımları 2020 senesinden itibaren en düşük performansına gelmiş oldu. Yani böyle bir 2021'de yukarı çıktıktan sonra genel olarak dünyadaki trendle de paralel fintech yatırımlarında da sürekli devam eden bir gerilemeyle en düşük performansa geldik. Bu ama şaşırtıcı bir şey değildi. Çünkü aslında bunu hepimiz çeşitli platformlarda konuşuyoruz. Bu beklenen bir sonuçtu. Çünkü dünyanın geneline baktığımızda küresel anlamda Jeopolitik belirsizlikler var, bir savaş ortamı var, hatta devam eden savaş ve buna eklenen savaşlar var, yüksek faiz politikası var, buna bağlı olarak dalgalı bir kur politikası var. Bununla paralel olarak özellikle bu sene çok fazla gündemde olan seçimler, Amerika başkanlık seçimleri, Avrupa'daki seçimler vardı. Ve bütün bunlar paranın daha kıymetli olması ve yatırımların işlem hacminin de düşmesi sonucunu doğurdu. Çünkü büyük bir jeopolitik ve genel olarak ekonomik belirsizlik vardı. Bu ekonomik belirsizlik sonucunda da çok fazla yatırım yapmak istemedi yatırımcılar, çok anlaşılabilir bir şekilde. Şimdi peki dünyada genel anlamda bir yatırımlarda azalma var dedik fintech için 2024'ün ilk 6 ayında. Bunu böyle bir bölgesel olarak size yansıtmak istedim. Acaba her bölgede aynı trend mi var diye. Hepimizin takip ettiği gibi biz de Pulse of Fintech araştırmasını 3 ana bölgede takip ediyoruz dünya yatırımlarını. Bir tanesi Amerika kıtası, bir tanesi Avrupa kıtası, bir tanesi Asya Pasifik ASPAC dediğimiz bölge. Genel anlamda bir fotoğraf zaten ekranda. Önce bir Amerika'ya odaklanmak istiyorum. Çünkü Amerika aslında diğer kıtalardan biraz daha farklı davranıyor. Amerika'da geçen sene, şuradan da okuyamıyorum artık o yüzden yazdım da, 38,5 son 6 ayı kapatmıştık. Bu senenin ilk 6 ayında 30'luk bir yatırım oldu. Evet, bir azalma var mı? Var ama bana sorarsanız çok kayda değer bir azalma değil. Yani büyük resimde 2020'den beri en düşük seviyelere geldiğimizi söylediğimiz bir fotoğraf için bence çok güzel bir resim, bir yatırım hacmi. Amerika güçlü görünümle devam ediyor. Hatta bununla paralel işlem adetinde de bir artış gördük Amerika'da. Şimdi oradan hemen Avrupa kıtasına geçelim. Çünkü Amerika'nın bu güçlü seyrinin yanında Avrupa'da %50'ye yakın bir gerileme var. 19.1 2023'ün son 6 ayı, bu senenin ilk 6 ayı ise 11.4. Yani yuvarlayarak söylesem 20'den 10'a %50'lik çok ciddi bir düşüş yaşadık Avrupa'da. Jeopolitik belirsizliklerin en çok etkili olduğu bölge bu bölge oldu. Oradan hemen ASPAC'a bakalım dilerseniz. ASPAC'ın hacmi hem Avrupa hem Amerika'ya göre çok daha mütevazi değerlerde gibi kalıyor. Geçen 6 ayı 4.6 ile kapatmıştık. Bu 6 ayı 3.7 ile kapattık. Evet, orada da bir %15 civarlarında bir gerileme var ama Avrupa'nın yanında çok daha yönetilebilir bir gerileme var diyebiliriz. Şimdi bu fotoğrafa baktığımızda dünya genelindeki aslında en çok etkilenen coğrafyanın Avrupa olduğunu, Amerika'nın olgun ve istikrarlı bir pazar olarak halen yatırımcılar nezdinde yatırım çekmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu da bize şu mesajı veriyor. Evet, yatırımcılar hiç yatırım yapmıyor değiller. Daha olgun olduğunu, daha temkinli olduğunu, daha temkinli olmakla birlikte daha olgun ve istikrarlı olduğuna inandıkları bölgelerde işlem adedini arttırıyorlar, montanları azaltıyorlar ama yatırım yapmaya devam ediyorlar gibi bir fotoğraf var. Şimdi bu söylediğim mesajı biraz desteklemesi için ilk 10 tane en büyük 6 ay için işlemi koydum ben ekrana.
Şimdi en büyük 10 işlem diyorum ama işlem tutarlarına eğer bakarsanız aslında işlem tutarlarının çok da büyük olmadığını göreceksiniz. 10 işlemin içerisinde sadece 5 tanesi 1 milyar doların üzerinde ve hatta bir tanesi 1 milyar, ikisi 4 milyar, işte 6,5, 12,5 gibi çok çok da büyük olmayan işlem tutarları var. Yani evet, işlemlerimiz var ama tutarları yatırımcılar azaltmış vaziyette ve sadece 5 tane 1 milyar doların üzerinde işlem var. 1 milyar doların üzerindeki işlemleri bölgesel olarak analiz ettiğimizde 5 tane işlemin 4'ünün Amerika kıtasından gerçekleştiğini görüyoruz. Demin verdiğimiz mesajda çok paralel bir şekilde. Bir tanesi İngiltere'den. Gene 10 işleme bakacak olursak da 6 tanesi Amerika'dan, 4 tanesi Avrupa'dan gibi bir fotoğraf var. Hiçbir ASPAC büyük yatırımı görmüyoruz. Şimdi biz eskiden bu fotoğrafa bakarken, yani 2016'dan 2020'ye kadarki fotoğrafa bakarken biz burada çok daha farklı ülkeler görüyorduk. Yani işte İtalya giriyordu, Fransa giriyordu, Aspec'ten, Japonya'dan, Çin'den örnekler görüyorduk. Çok Portekiz'den örnekler görüyorduk. Burası daha zengin bir coğrafya, ülke sıralaması bize veriyordu. Şu anda baktığımızda Amerika, Kanada, İngiltere ve bir tane İtalya'yla bence çok sınırlanmış ve böyle çok odaklanmış bir yatırım hacmi var gibi gözüküyor. Biraz da segmentlere odaklanalım dilerseniz. Segmentlerde hiç şaşırtıcı bir değişiklik yok. 2016'da ilk defa yaptığımızda da ödemeler alanı en çok yatırım alan alandı küresel anlamda. Hiçbir şey değişmedi. Ödemeler alanı halen en çok yatırım alan alan küresel fintech yatırımlarında ve bir süre daha böyle gidecek gibi gözüküyor ödemeler alanı. Şimdi 2024'ün böyle ilk 6 ayının istatistiki bilgilerini verdikten sonra bence daha heyecan verici olan kısım bu bilgiler. İkinci yarının daha tabii sonuçlarını paylaşmadık ama elimizde en azından veriler var. Bütün bu bilgileri toplayarak biz 2025 ve sonrasına dair öngörüler hazırladık sizler için. 7 tane öngörümüz var. Bunlardan bir tanesi ve inşallah gerçekleşir dediğimiz ilk öngörü, artık faiz oranlarında o beklenen aşağı yönlü ivmenin geldiğini umut ediyoruz, öngörüyoruz diyeyim. Seçimlerden sonraki verilen mesajlar da zaten bunu destekliyor. Ve ilk başta demiştik ki para politikası şekil değiştirdi. Faiz artık yukarıda. Dolayısıyla da fazla yatırım alamıyoruz. Faizin aşağı yönlü hareketi tabii ki genel anlamda yatırımları ve fintech yatırımlarını olumlu anlamda değiştirecektir. Dolayısıyla bizim ilk öngörümüz artık o beklenen daha yüksek yatırımlara doğru gireceğimiz döneme giriyoruz şeklinde oluyor. İkinci öngörümüz ESG ve sürdürülebilirlik alanında.
Tabii ESG ve sürdürülebilirliği biz artık sadece fintech dünyasında konuşmuyoruz. Herhangi bir organizasyona, evente gittiğimizde işte otomotiv sektörü olabilir, enerji sektörü olabilir ama hangi sektör olursa olsun ESG ve sürdürülebilirlik artık ajandada yer alıyor. Almalı da kesinlikle. Fintech dünyası da tabii ki benzer bir şekilde hareket ediyor. Özellikle biz 2024'ün ikinci yarı yılında ESG ve sürdürülebilirliğe oldukça talep gördük. Ve bu alanda da oldukça ciddi yatırımlar gördük. Biz önümüzdeki dönemde de karbon, karbon ölçümleme, bunların raporlaması gibi konularda oldukça fazla talep ve dolayısıyla oldukça fazla yatırım göreceğimizi öngörüyoruz. Dolayısıyla bu alanın takip edilmesi gereken bir alan olduğunu söylüyoruz. Bir başka öngörümüz ki benim en çok sevdiğim alan dijital para. Tabii bu alanda bence en radikal hamleleri yapan Çin oldu. Nacizane benim görüşüm. Zaten pilotlara başladı, alanlarını genişletti, daha çok şehirde kullanımda bazı maaş ödemelerini belediyenin dijital para üzerinden yapıyor. Avrupa Birliği'nde dijital euro çalışmalarını, analizlerini biliyoruz. Türkiye'de benzer çalışmaları görüyoruz. Bütün ülkelerin finansal kapsayıcılığın arttırılması ve dijitalleşmenin arttırılması alanındaki mesajlarını biliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dijital paralarda daha çok bir hareketlenme olacak, daha çok yatırımlar, daha çok gelişmeler göreceğiz diye bir öngörü buraya belirtmek istedik. Dördüncü bir noktamız konsolidasyon ve büyüme, daha doğrusu birleşme diyelim. Bu aslında 2023 sonuçlarında da benzer bir ifadeyi kullanmıştım. Artık önümüzdeki dönemde konsolidasyon göreceğiz demiştik ve gerçekten de 2024'te konsolidasyonları dünyada gördük. Hatta çok bambaşka sektörlerden fintech alanına yatırımlar yapıldığını gördük. Dolayısıyla aynı mesajımızı tekrarlıyoruz ve biz 2025 ve sonrasında da gene konsolidasyon ve şirket evlilikleri, şirket satın almalarını çok güzel örneklerle göreceğiz diyoruz. Ve özellikle de bu örnekleri olgunlaşmış pazarlarda göreceğiz. Örnek veriyorum, ödemeler alanında göreceğiz demek istiyorum. Bir başka öngörümüz segmentlere dair ödemeler ve de regülasyon teknolojileri çok hareketli olacak. Şimdi ödemelere dediğim gibi demin de bir parantez açmıştım. Gene belki bir parantez açabilirim. 2016'dan beri ödemeler alanı dünya genelindeki fintech yatırımların en az %50'sini domine ediyor. Her zaman da şu soru soruluyor bana, hani artık ödemeler alanı bir doyuma ulaşmadı mı? Hani halen mi ödemeler alanı diye. Halen bir doyuma ulaşmadı, halen ödemeler alanı. Önümüzdeki dönemde de biz ödemeler alanını gene minimum %50'sini 60'ını alacak gibi bir öngörüyle değerlendiriyoruz. Çünkü ödemeler dediğimiz alan çok Geniş bir alan. Yani ilk zamanlarda biz ödemelerde daha çok uluslararası ödemeleri, payment'ları, international payment'ları konuşurken bugün geldiğimiz dünyada işte platform bankacılığını konuşuyoruz, açık bankacılığı konuşuyoruz, gömülü finansı konuşuyoruz, çok daha farklı modelleri konuşuyoruz. Ama illaki ödemeler alanı, payment sektörünü konuşuyoruz. Önümüzdeki dönemde de biz aynı trende devam edeceğimizi öngörüyoruz. Fakat bunun yanına 2024'ten itibaren regülasyon teknolojileri de gelmeye başladı. Tabii ki büyüklüğü ödemelerle kıyaslanabilecek bir noktada değil ama 2024'ün ilk 6 ay sonuçlarına baktığımızda kendi içinde rekor kıran, yani geçtiğimiz senelere göre yaklaşık 2,5-3 kat büyüyen bir alana dönüştü regülasyon teknolojileri. Ve de dünyada finans sektörünün çok fazla regüle oluyor olması, daha da fazla regülasyonlar geliyor olması ve regülasyona uyum maliyetinin gittikçe çoğalıyor olması regülasyon teknolojilerine olan ilgiyi ve ihtiyacı arttırıyor. O nedenle de biz 2024'ün ilk yarısında da ikinci yarısında da regülasyon teknolojilerinin yatırımlarının ciddi anlamda arttığını gördük ve önümüzdeki dönemde de bu artışın devam edeceğini öngörüyoruz. Bir başka öngörümüz, altıncı öngörümüz diyelim, siber güvenlik. Tabii bu kadar çok teknoloji konuşuyorsak, bu kadar çok dijitalleşme konuşuyorsak tabii ki bunların bir güvenlik boyutu da olacaktır tartışmasız. Özellikle Avrupa'ya baktığımızda da siber güvenliğe atıfta bulunan DORA ve benzeri çeşitli regülasyonlar artık hayatımıza girdi. Ve demin de söylediğim gibi regülasyonlara uyumlu olmak da bir maliyet getiriyor. O nedenle siber güvenlik gibi gerekliliklere, güvenlik gerekliliklerine uyumlu hale gelmek de önemli bir rol taşıyor artık ajandalarında şirketlerin. O nedenle siber güvenlik çözümleri de siber güvenliğe yapılacak teknolojik yatırımlar da gene ilgi alanımızda olması gereken konulardan. En son noktamız bence ESG gibi bir nokta. Nasıl ESG ve sürdürülebilirliği çok konuşuyorsak yapay zekayı da aynı şekilde çok konuşuyoruz. Gene sadece fintech alanında değil ama bütün sektörler için konuşuyoruz. 2024'te de biz yapay zeka yatırımlarının regülasyon teknolojileri gibi çok artıya geçtiğini gördük. Burada belki şeyin altını çizmem lazım. Yapay zeka deyince, yapay zeka bizim için fintech dünyasında bir segment değil. Yani bir ödemeler ya da bir insurtech ya da bir regtech gibi bir alan değil. Yapay zekanın aslında bu teknolojilerde, bu segmentlerde nasıl kullanıldığı önemli. Özellikle biz regülasyon teknolojilerinde yapay zekanın kullanıldığını görüyoruz. Özellikle siber güvenlik çözümlerinde kullanıldığını görüyoruz. Özellikle AML süreçlerinde fark yarattığını görüyoruz. Dolayısıyla yapay zekanın o ilgili segmentlerde doğru bir şekilde konumlanabilmesi, maliyet avantajı, verimlilik gibi noktalarda çok büyük farklar yarattığını görüyoruz. Dolayısıyla da yapay zeka önümüzdeki dönemde yatırımlar açısından fintech dünyasında da kayda değer ve takip edilmesi gereken bir alan olacak gibi gözüküyor.
Şimdi bu sene ufak bir farkla hep Pulse of Fintech'te finalize yapardım sunumumu. Bu sefer böyle bir tane de Türkiye'ye dair bir istatistik paylaşmak istedim. Çünkü bir araştırma raporumuz daha var. Bu araştırma raporunu sadece Türkiye için yapıyoruz. KPMG Türkiye ve 212 ile birlikte yapıyoruz. Ve Türkiye startuplarını, Türkiye'de startuplara yapılan yatırımları analiz ediyoruz. Ben bütün o büyük startup yatırımları içerisinde fintech olanlarını birazcık ayıkladım ve sizin için fintechler acaba 2024'de fintech yatırımları startup dünyasında nasıl geçirmiş Türkiye'de, ondan bahsetmek istiyorum. Biz bu araştırma raporumuzu çeyreklik olarak yapıyoruz. O yüzden buraya ben ilk üç çeyrek sonuçlarını koydum. Şimdi ilk çeyreğe bakacak olursak eğer 7 adet işlem gerçekleşti ve 2,2 milyon dolarlık bir yatırım hacmi vardı. Evet, sayı çok azdı ama aslında bütün startup dünyasının en kayda değer alanıydı fintech alanı Türkiye için baktığımızda. İkinci çeyrek sonuçlarına baktığımızda gene 7 adet satın alma gerçekleşti. Ama bu sefer 150 milyon dolara ulaştı. Yani 150 milyon dolarlık bir yatırımımız oldu. Ve de gerçekleşen 10 işlemin en büyük 10 işlemin 3 tanesi fintech ekseninde oldu. Dolayısıyla birinci çeyrekten sonra ikinci çeyrekte güzel bir hamle yaptı fintech alanı. Üçüncü çeyreğe baktığımızda ise fotoğraf daha da güzelleşti. Bu sefer 9 tane işlem gördük ve 206 milyon dolarlık bir yatırım hacmine ulaştığımızı gördük. Ama tabii burada gene ufak bir parantez açmak lazım. Çünkü burada 200 milyon dolarlık tam finansa yapılan yatırım aslında 206'nın 200'ü. Dolayısıyla burada adet olarak çok büyük değil ama montan olarak çok büyük bir işlem gördük. Şimdi ilk üç çeyreği yorumladığımızda, dördüncü çeyreği daha finalize etmedik çünkü. İlk üç çeyreği yorumladığımızda özellikle yılın ikinci yarısından itibaren Türkiye startup dünyasında fintechlerin rağbet görmeye başladığını, ilgi görmeye başladığını, yatırım almaya başladığını ve olumlu bir eğriye doğru döndüğünü mutlulukla gördük ve burada da sizlerle paylaşıyorum. Peki Türkiye pazarı için ileriye dönük hem dördüncü çeyrek hem de ileriye dönük beklentilerimiz nedir diye yorumlarsak bence çok güzel bir gelişme var. Yurt dışındaki yatırımcıları tekrar biz Türkiye'de görüyoruz artık. Bu son bir iki senedir çok fazla görmediğimiz bir gelişmeydi. Fakat özellikle Türkiye'deki regülatif değişiklikler, pozitif anlamda regülatif değişiklikler, işte kara listeden çıkmamız gibi konular neticesinde yatırımcının fintech anlamında tekrardan geri döndüğünü görüyoruz. Çok olumlu. Umuyoruz ki 2025 ve sonrasında da bunların etkilerini daha net bir şekilde görebileceğiz. Ve gene Türkiye için öngörümüz, acaba hangi segmentler hareketli olur dediğimizde Dünyadaki küresel anlamdaki trendle çok benzer bir trend öngörüyoruz ve de gene ödemeler alanı diyoruz. Ödemeler alanında gömülü finans çözümleri, platform bankacılığı ya da mikrofinans gibi konuların Türkiye için öncelik alacak olan, yatırım alacak olan alanlar olduğunu düşünüyoruz. Böyle baktığımızda Türkiye fotoğrafıyla dünya fotoğrafının çok paralel olduğunu gözlemlemek, trend olan konuların dünya ve Türkiye'de aşağı yukarı aynı dinamiklere sahip olduğunu görmek ve de özellikle de yatırımların, yurt dışı yatırımların Türkiye pazarına tekrardan geri döndüğünü görmek bence 2024'ü değerlendirmek ve de 2025'e dair öngörülerimizi paylaşmak açısından çok keyifli oldu diye düşünüyorum. İleriye dönük çok olumlu bir şekilde yaklaşımımız ve beklentilerimiz var. Umuyoruz hepsi gerçekleşir diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok keyifli bir gün diliyorum herkese.